Merhaba Asal Sayılar ailesi ve N B A Fantezi takipçileri. Rotosal Analiz'in bugünkü sunucusu ben oldum. Yusuf Bey'in biraz yoğunluğu sebebiyle konuk sunucu olarak ben karşınızdayım. Gecenin maçlarını kısa kısa ele almaya çalışacağız. İlk maçımız Cleveland Philadelphia. Ee, şöyle bir genel olarak baktığımızda Donovan Mitchell'ın çok ekstrem bir performansını gözlemliyoruz. Maxey, standart Maxey, bize alıştırdığı Maxey'nin birazcık gerisinde kalabiliriz ama yedi rebound dokuz asist gerçekten gene normal şartlarda standart bir N B A fantasy oyuncusu için gayet yeterliyken kendi koyduğu çıtanın biraz gerisinde kaldığı için özellikle beni birazcık üzdü. Quentin Grimes'ın gene iyi bir performansı var. E, dakikaları da giderek artmakta. Şöyle baktığımızda Embiid'in yokluğunda Oubre gene maksimum performans vermiş. Bu da Philadelphia'da değinmek istediğim tek olumsuz durum. Adem Bona aldığı dakikaları giderek azaltıyor ve oyun etkinliği yani gözle görülür bir seviyede çok düştü. Yani muhtemelen Drummond onun önüne geçtiğini söyleyebiliriz Embiid'in arkasında. Hani temsilcimiz için ve onu seçen biri olarak benim için biraz üzücü bir durum. Burada Yusuf'a bir selam çakayım. Edgecombe'un e, ilk patlangaç maçı bu s-, söyleyebiliriz. Umarım sadece bir nazar boncuğu olarak kalır. Cleveland'da genel olarak Allen, Mobley gene standart performanslarını ortaya koymuşlar. Sıradaki maçımız Detroit Utah Jazz. Utah'ta maalesef üzücü bir haber aldık dün akşam. Özellikle gene beni çok ilgilendiren Kessler'ın sezonu kapatması ki böyle bir sakatlıktan neden sezonu kapatıyorlar orası muamma. Yani muhtemelen tanking'e yatacakları yeni bir sezon daha ba-, bizi bekliyor Utah'ta. Dakikalarını hepimizin bildiği gibi Jusuf Nurkic aldı ve on yedi reboundla hatta üzerine bir de dört as-, steal koymuş. Gene onu alan G M'i üzmedi. Mykhailiuk ve Markkanen standartlarına yakın performans ortaya koymuşlar. Burada şöyle bir kıs-, kısaca genel bir analiz yapmam gerekirse Kessler'in yokluğunda Nurkic, Filipowski ve benzeri, e, süre alacağını değerlendiriyor bütün, e, N B A yazarları. Ancak, e, benim öngörüm ise, e, Utah çok kısa zamanda, hatta yeni yıl olmadan iyice tanking'e yatıp Markkanen dahi oyuncularını geriye çekeceğini düşünmekteyim maalesef. Detroit'te Cade Cunningham gerçekten, e, süperstara dayandı. Artık sa-, o, o seviyede bir oyuncu olarak sayabiliriz kendisini. Ve tabii ki, e, Ausar Thompson da kendinden beklentileri boşa çıkarmamış gözüküyor. Burada Jalen Duren'e inanılmaz bir e, parantez açmamız gerekiyor. yirmi iki sayı, yirmi iki rebound gibi saçma sapan bir istatistik yapmış ve bunu yüzde altmış yedi field goal ile yaptığı için gerçekten kendisini alan G M'i fazlasıyla mutlu etmiştir. Indiana Brooklyn maçına geçtiğimizde Indiana e, sakatlıklarla boğuşmakta maalesef. Siakam gene standart Siakam performansına yakın, biraz e, yüzdesi düşük olsa da ön, e, kabul edilebilir bir performans ortaya koymuş. Robinson Earl e, eksiklerde iyi değerlendirmiş ve on beş reboundlık bir katkı sağlamış. Brooklyn Allah affetsin çok enteresan bir takım ama Michael Porter Junior kendisini alan G M'i üzmüyor. Yüksek rebound ve sayı ortalamasıyla gerçekten e, iyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Hatta Denver'daki e, Jokic'in, Murray'nin prangalarından kurtulmuş, istediği gibi at oynattığı bir çiftlik bulmuş kendisine. Nick Claxton en sonunda performans vermiş. Gerçekten göz alıcı, dikkat çekici bir performans. E, ilk konuk olduğum yayında kendisine sallamıştım ama beni e, üzecekmiş gibi duruyor. Celtic Washington maçı bence kötü bir maçtı. Boston'da Jaylen Brown standart performansını ortaya koymuş. Minot biraz sallanmıştı ama tekrar toplamış. Simons sezon başından beri üzüyor. Bu umarım kendisi için bir yükseliş maçı olur. Fena oynamamış. Queta en sonunda gerçekten yüzde yüzlük field goal ve on beş sayı on iki rebound ile kendisinin menajerini mutlu etmişe benziyor. Derrick White'ı bütün N B A yazarları buy low, buy low diye bağırıyor. Gerçekten buy low mu? Sayın G M'ine duyuruyorum bunu. Washington'da Alex Sarr bence çok dikkat çekici bir performans ortaya koyuyor. Antiparantez, hazır bu mecrayı bulmuşken e, Bahattin Bey'e takas için görüşmelerimi hızlandırdığımı ve hızlandıracağımı belirtmek isterim. Genel olarak Washington'da çok ekstra bir performans ortaya koyduğunu söyleyemeyeceğim kimsenin. New York Timberwolves maçına geçiyoruz. Çok öyle hızlıca baktığımızda evladım O G gene performans ortaya koymuş. Jalen Brunson yedi reboundda kalmış ama triple double'a çok yaklaşmış. Josh Hart fena oynamamış. Kat hasta diyorlar. Çok performans veremiyor. Zaten on bir şut kullanarak kendisinden beklentilere nazaran az şut kullanmış. yüzde kırk beşte field goal yapmış.
Ama gene on reboundluk ve iki blokluk bir performans ortaya koymuş. Burada dikkat çekici benim değinmek istediğim Mitch Robinson gerçekten çok enteresan bir adam. O fizikle, o şeyle, e, size'la iyi bir pivot olması beklenirken bir maç var, bir maç yok. Bir maç var, bir maç yok. Yani sekiz sayı, on rebound, üç blokla oynamış. Kendisini sabah free'den aldım ama muhtemelen bir sonraki maç, bir sonraki maç oynamayacak ve saçma sapan bir hal alacak bu hikaye. Minnesota'da Julius Randle iyi performans ortaya koymaya devam ediyor gerçekten. Donte DiVincenzo e, fena oynamamış. Gene yirmi bir sayı, üç rebound, dört asist. Her, her kategoride bir stil, her kategoride bir şeyler vermeye çalışmış. Bu maçı da Rudy Gobert kendi performansının altında kaldığını söyleyebiliriz. yedi sayı, dokuz rebound. Yani Rudy Gobert bu sene dengesiz olduğunu söyleyebiliriz. Memphis Houston maçına geçtiğimizde Memphis'te Memphis zaten enteresan bir takım bildiğimiz üzere. Ja Morant krizi ile karşı karşıyalar. otuz dakika, otuz dört dakika süre almış. Çok yüksek bir dakika. on yedi sayı, beş rebound, sekiz asist, bir steal ile oynamış. Ancak altı top kaybı gerçekten G M'ini üzdüğünü düşünüyorum. Burada e, Jaren Jackson Junior'ın e, kendi standartları için geride kalan ama ortalama standart için ekstra sayılabilecek performansı var. Houston'da Alperen gene şovunu yapmış. Evladımız yani Houston'ın Durant'e, Amen Thompson'a, sakat VanVleet'e rağmen gerçekten lideri olmaya devam ediyor. Amen Thompson yirmi sekiz on yedi iki stille performans ortaya koymuş. Burada mecburen değineceğimiz ve beni çok üzen koskoca Kevin Durant'in gerçekten e, rezil performansını belirtmeden geçemeyeceğim. yüzde yirmi sekiz field goal'le on bir sayı, dört rebound, beş asist gibi kendisi için ve onu sevenler için çok zayıf kalan bir performans ortaya koymuş. Dallas New Orleans maçı, yani değinmem, mecburen değineceğim bir maç. Cooper, Cooper Flagg'in fena olmayan bir performansı var. E, yükseliyor, yükselmeye devam edecekmiş gibi gözüküyor. E, V J'nin Best Rookie için şu an oranlarda önde gözükse de sanki sene sonuna doğru Cooper Flagg birinci sıradan seçilmenin karşılığını verecekmiş gibi gözüküyor. Daniel Gafford'ın fena olmayan bir performansı var. Genel olarak Dallas, Kyrie Irving ve Anthony Davis dönene kadar pek maçları takip edilecek bir takım gibi gözükmüyor. New Orleans'a hiç değinmek daha istemiyorum ama bizim için isminden dolayı önemli olan Sadık Bey'in ekstra performansı bizi mutlu etti. Bunu belirtmeden geçemeyeceğim. Ve Denver Miami maçına geçiyoruz. Denver benim sevdiğim, takip ettiğim takımlardan bir tanesi. Nikola Jokic istatistiklerine baktığımda üzülüyor ve kapatıyorum tekrar. Gene Joker inanılmaz bir performans ortaya koymuş. Aaron Gordon'ın fena olmayan bir oyunu var. Buzluktan çıkan Tim Hardaway Junior fena olmayan bir üçlük performansı ortaya koymuş. Miami'de Norman Powell sene başından beri çok iyi verim veriyor. Anthony Andre Wiggins ve Jaime Jaquez de fena olmayan istatistiklerine devam etmiş. Burada dikkat çekmemiz gereken kısım Kel'el Ware sanki yavaş yavaş olacak ve performans vermeye başlayacakmış gibi kendi G M'ini mutlu eden bir performans ortaya koymuş. İkinci değineceğim kısım da benim tüm eleştirilerime rağmen Davion Mitchell'ın yükselen performansının devam etmesi, dokuz asist gerçekten onun standardı için dikkat çekici bir performans diyebiliriz. Lakers San Antonio maçına değinirsek Doncic'in gene standart Doncic performansı, Ayton'un şaşırtıcı bir şekilde oynamaya devam etmesi beni gerçekten şaşırttı. Kendisi yani Phoenix sezonundan beri herhangi bir performans veren, vermeyen, sadece basına saçma sapan konuşan bir adam benim gözümde. Ancak Ayton fena olmayan bir performans koyuyor Lakers'ta. Marcus Smart pek güvenilesi bir adam değil ama e, LeBron ve Austin Rivers'ın eksikliğinde yani performans veriyor şimdi. Allah var. Ama kendisi güvenilir mi? Takımınıza alınır mısınız? Bilmiyorum. Jake LaRavia e, kötü bir performans ortaya koymuş. Bir var bir yok oynamaya devam ediyor. San Antonio'da Wembanyama iki maçtır kendisi perform kendisinin alıştırdığı performansın biraz uzağında söyleyebiliriz. Gene tabii on dokuz sayı, sekiz rebound, üç asist, bir steal, bir blok ile ortaya koymuş. Son maçlarda benim dikkatimi çeken erken faul problemine giriyor. Sanki yavaş yavaş lig Wembanyama'ya karşı oynamayı, antitezler üretmeye ve bunun üzerinde devam edecekmiş gibi gözüküyor. Bakalım Wembanyama'nın olağanüstü başlangıcı sene sonuna kadar devam edecek mi? Sıradaki maçımız sıradaki maçımız gerçekten çok dikkat çekici. Trail Blazers, Oklahoma Thunder. Oklahoma ilk yenilgisini aldı bu maçta. Yahudi LeBron'un çok ekstra performansı var. Kendisi sene başından beri Portland'ın en verimli ve en göze alan, göze çarpan oyuncusu. Ee, büyük kaptan Jrue Holiday gene bu takımı da toplamış ve bu şaklabanlar topluluğunu iddiacıların, kumarbazların ve minimum e, şaklabanın bir araya geldiği Portland'ı adam etmişe benziyor. Jerami Grant dahi yavaş yavaş performansını sürekli hale getiriyor. Oklahoma'da S G A standart performansını ortaya koymuş. Herhalde Jokic'ten sonra son iki üç senede sürekli devamlı ve a-, aynı seviyede kalabilen nadir oyunculardan bir tanesi. Kariyerinde başlangıcında dalgalanmaların çok olan, çok umut kesil, umudu göstermeyen bir oyuncu olarak şu an halihazırda geldiği konum direkt gözünüz kapalı güvenebileceğiniz ve sürekli aynı performansı vereceğinizden emin olduğunuz, sabah kalktığınızda ya adam zaten oynamıştır diyebileceğiniz iki üç oyuncudan bir tanesi ligde. Performansı aynı şekilde devam ediyor. Oklahoma'da Hartenstein gene kendi standardına yakın performans ortaya koymuş. Burada sakatlıklarla boğuşan Oklahoma gene sene sonuna doğru şampiyonluğun en büyük adayı olduğunu ispat eder bize diye tahmin ediyorum. Ve gecenin son maçında da Sacramento Golden State'i yüz yirmi bir yüz on altı mağlup etmiş. DeMar DeRozan yani yıllardan beri olduğu gibi gene yüksek sayı ortalamasıyla devam ediyor. Burada komutan Sayın Rus Russell Westbrook'a değinmeden geçemeyeceğim. yirmi üç sayı, on altı rebound, on asist, bir steal, üç top kaybı ve kendisi yüzde altmış dokuz, yanlış duymadınız, yüzde altmış dokuz saha içi yüzdesiyle inanılmaz bir performans ortaya koymuş. Komutana saygı duyusu, duruşumuzu yapıyoruz. Golden State'te kimse yok. Tanıdığımız, bildiğimiz Jimmy Butler'dan Draymond Green'e, Stephen Curry'den De'Anthony Melton'a dahil hiç kimsenin olmadığı, hiç kendisini ilk defa duyduğum Will Richards denen bir kardeşimizin otuz sayı attığı saçma sapan bir gece geçirmişler. Genel olarak uzun, yorucu ve çok maçın olduğu bir N B A akşamını bitiriyoruz. Umarım beni dinleyenlere Yusuf'u aratmamışımdır. Tekrar yeni bir Rotosal analizde görüşmek üzere. Hepinize esenlikler diliyorum. Öpüyorum.